Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizinle beraber gördüğünüz gibi anlamışsınızdır üstümüzden zaten. Arkadaşlar bugün sizinle beraber Bade ile beraber tek renk challenge yapıyoruz ve rengimiz sarı. O zaman direkt başlayalım. Merhabalar arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam edelim. Evet arkadaşlar. Bade arkadaşlar diyor. Evet arkadaşlar abone olun <laughs> diyor. Evet arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Arkada da çocuk var. <laughs> Bir dakika. Heh. Evet arkadaşlar. Bade'nin de dediği gibi abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Evet geldik. Gelin bakalım. Bakalım arkadaşlar sarı bir şey var mı? Bunu alamıyoruz çünkü <laughs> kırmızı maalesef. Biliyorsunuz ki Bade'nin videosunda da kırmızı çekmiştik. Evet kanka sarı bir şey yok ki diyor burada. Muz var yazdım arkadaşlar. Evet o zaman biz buradan gidelim. Hadi gidelim. Gidelim. Arabayı da süreyim. Beleş diyor. Beleşe çaldık. Çaldık. <laughs> Evet şimdi gidelim arkadaşlar. İlk ev tutalım. Beleş aldık gel diyor. <laughs> Evet arkadaşlar böyle mesela istediğiniz renkler varsa yorumlara yazın. Ev alalım kanka diyor. Tamam dedim ben de, hadi al bakalım. Durun bir dakika. Arkadaşlar alalım. Hadi almış bulunmakta maalesef. Arkadaşlar şöyle minnoş bir tane ev aldık biz. Bade de onu seçmiş. Güzel. Yani iyi de ben bu ev istemiyorum ya. Ya of yanlış aldık tüh. Neyse bir şey olmaz. Bence. Yani kapımızı kilitleyelim ve evimiz sarı. Ay bu sarı. Ay olmadı. Ha, tamam.
Bade kanka. Kanka size geliyor. Kanka kapıyı niye kilitledin? Anam. Anam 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 evi soydular anam anam. Bade kanka evin gitti. Bu mu soydu? Kardeşim mi soydu? Kanka nereye gidelim diyor. Bilmem yazdım arkadaşlar. Nereye gidelim diyor. Nereye gitsek? Evet arkadaşlar. Plaja diyor. O zaman ona tamam yazayım. Kasanı soydular diyorum, boş ver. Sıkıntı değil. Olur mu kanka? Tamam yazdım. Kanka. Kanka. Ay. Kanka video bittim diyor. Allah'ım ne ara bitecek video yani. Ne ara bitecek? Bu kadar kısa olmaz ki video. Heh. Kusura bakma kanka. Sıkıntı yok kanka. Sıkıntı yok ya. Kanka. <laughs> Reset çekti arkadaşlar, ben yanındayım. Neredesin? Evin önündeyim. Evin önündeyim kanka, niye reset? Evin önünde. Ya tam gelmiştim, reset çekti kız. Bak beni nasıl da düşünüyor ya, çok tatlı. Çok. Allah'ım ya Rabbim. Bu kim ya Rabbim? Merve ne? Kanka. Kanka. Allah ya Rabbim. Kız bir şey beceremiyor. Ah! Ya. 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 Arkadaşlar ben reset çektim bu sefer. Kanka. Geldim kanka abla. Geldim diyor ve biz de bunu böylecek yapalım. Ne geldim. Ay biri geldi. Geldim. Abi bu mu beni istiyor? Beni istiyor. Bir dakika arkadaşlar. Ay. Evet geldik. Kanka ne yapıyorsun? Kanka. Yere yatalım. Yere yatalım. Evet arkadaşlar. Plaj sarı bu arada. Haberiniz olsun yani. İçecek bir şey yok mu gerçekten? Kanka diyor. Efendim yazalım hemencik, onu kırmayalım. Kırmayalım. <laughs> Allah'ım evet. Bu arada diğer kankam Mira, üzülme. Sana da buradan çok selamlarımı iletiyorum. Seni de öpüyorum bu arada Miracım.
He tamam diyor. Aa selam diyor biri. Aa selam diyor. Ay selam. Ana be diyor. Hiçbir şey anlamadım ama neyse. Tövbe. Tövbe estağfurullah, ne oluyor cehenneme mi girdik? Evet. Neyse diyor. Ateşte yanak mı yok? Ateşte yanak. Aha yandık. Aa yanıyoruz. Ay, ay. Alevi söndürün. Aa buraya oturdum yanlışlıkla. Kanka AVM'ye gidelim mi? Tamam kanka. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Antalya'ya gel gidelim. Çünkü ben Antalya'da oturuyorum. Orada çok var diyor. Hadi bunlar sarı değil. Boya bakayım sarıya yürü. Orada çok var diyor. Kanka yürü diyorum. Kanka yürü diyorum ben de sana. Ale diyorum. Evet, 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 evet. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet, gel gidiyoruz, gidiyoruz. Abi gidiyoruz, gidiyoruz, AVM'ye gidiyoruz. Zaten AVM'ye gidiyoruz. Gidek, gidek, gel gidek. Nereye gidek? Antalya'ya gel gidek. Arkadaşlar birazcık komik oldu bu video ama olsun. Komik zaten. Komikleri severim. Ay, gel kanka yanak ya. Gel kanka yanalım. Yanamıyoruz. Ha, bak gel göstereceğim diyor. Tamam diyorum ben de. Tamam tamam. Ben biliyorum ki onu. Kankacığım ben biliyorum ki onu. Öyle öyle yakıyorsunuz. Yak kanka bakayım. Yok yok. Kanka yak. Niye yakılmıyor lan? Kanka çekil önümden. Olmuyor. Anam. Anam olmuyor. Olmuyor kanka. Olmuyor. Ya kanak yazdım yanlışlıkla. Aha oldu. Vallahi. Yok. Dur. Anam. Anam. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum. Anam da yanıyor. Bak. Yanıyoruz. Yanıyoruz kız. Sen ne diyorsun? Yandım kül oldum. Aha da geçti ki. Ne ara geçti ben de anlamadım. Neyse. Evet. Ne yapalım? Ne yapsak? Ne yapsak? Ne yapsak? Ne yapsak? Nereye gitti bu deli kız yine? Aha da gitmiş oraya. Ben de geleyim. Kanka değil.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.